Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi dört A Y T'nin logaritma sorusuna benzer bir mantığa sahip, bence öğretici bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki A B C sayıları bu üçüncü derece polinomun kökleridir. Peki a üzeri sekiz artı b üzeri sekiz artı c üzeri sekiz kaçtır diyor. Şimdi zaten eğer elimde üçüncü derece bir polinom varsa onun üç tane kökü olmak zorunda. Yani bu üç tane kök A B C'den ibaret. Peki ben bunlar arasında nasıl ilişkiler kurulabileceğini aslında biliyorum. Çünkü ben üçüncü derece polinomun kökler toplamını, kökler çarpımını aslında formül olarak biliyorum. Şimdi ben bunları polinom videomda anlattım arkadaşlar. Onun linkini aşağı bırakacağım. Burada nereden geldiklerini anlatmayacağım. Doğrudan size formülleri vereceğim. Bakın şu şekilde bir eğer elimde üçüncü derece polinom varsa, yani ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir sıfır diyelim. Bakın arkadaşlar bunun kökler toplamı aslında eksi b bölü a. Yani ikinci derece denklemlerde yaptığımın aynısı. Peki kökler çarpımı ne? Arkadaşlar kökler çarpımı da bunun eksi d bölü a bu sefer. Yani sabit sayıyı eksi bir ile çarpıp burada baş katsayıya bölüyorum. Peki burada ben bir bilgiyi daha biliyorum. O da şu. Köklerin ikili çarpımlarının toplamı. Yani bu arkadaşın eğer kökleri x bir, x iki ve x üç ise o zaman ben şunu biliyorum bakın. x bir çarpı x iki artı x iki çarpı x üç artı x bir çarpı x üç. Yani ikili çarpımların toplamı. Arkadaşlar bu da burada c bölü a yapıyor. Şimdi şurayı şu şekilde bir kutunun içine koyayım arkadaşlar. Bu bilgiyi kullanarak soruyu çözeceğiz. Yani şimdi ben ama e, burada üçüncü derece bir denklem varken sekizinci dereceye ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi yalnızca bir kök için yapacağım. Eğer a bir kökse arkadaşlar burada doğrudan denklemi sağlayacak değil mi? Yani a küp eksi iki a artı birin sıfır olduğunu biliyorum. Peki ben buradan sekize nasıl atlayabilirim sekizinci dereceye? Arkadaşlar burada indirgeme yöntemini kullanacağız. Yani iki bin yirmi dört A Y T'ye benzettiğim mantık buydu. Şimdi bakın. Ben burada a küpün iki a eksi bir eşit olduğunu biliyorum. Bunları sağ tarafa gönderiyorum. Şimdi siz de eğer üçüncü derece bir şeyin burada birinci derece bir şeye eşit olduğunu biliyorsanız burada indirgeme kullanabilirsiniz. Peki. İki tarafın da karesini alarak başlayabilirim. Böylelikle bakın üçten hemen altıya geleceğim. Şimdi geldim. A üzeri altı eşittir. Bakın dört a kare eksi dört a artı bir oldu. Şimdi sekize nasıl atlayacağım? E, iki tarafı da a kare ile çarpabilirim. Tabii ki geldim hemen iki tarafı da a kare ile çarptım. Ve a üzeri sekiz dediğim şey bakın dört çarpı a üzeri dört eksi dört a küp artı a kare olmuş oldu. Arkadaşlar bakın burada a üzeri dört ve a üzeri üç gibi şeyler var. Ve ben a üzeri üçün de birinci derece halini biliyorum zaten. Dolayısıyla burada a küp gördüğüm yerlere iki a eksi bir yazacağım. Yani bakın a üzeri sekiz dediğim şey neye eşit olacak? dört çarpı, bakın burada a küpe eğer iki a eksi bir yazarsam geriye zaten bir de a kaldı burada. Peki eksi arkadaşlar dört çarpı artık a küp gördüğüm yere iki a eksi bir yazıyorum. Son olarak a kare var. Şimdi ne yapıyor bu arkadaş? Eğer şöyle dördü ve a'yı içeri dağıtırsam bakın sekiz a kare eksi dört a. Eksi sekiz a artı dört oldu. Şu eksi dört ile eksi bir çarpılınca. Ve son olarak artı a kare geldi. Bunu da şöyle düzenlersek arkadaşlar son olarak. Burada a kare ile sekiz a kare dokuz a kare yapar. Eksi dört a ile eksi sekiz a eksi on iki a yapar. Son olarak dört geldi. Güzel. Yani a üzeri sekiz dediğim şey arkadaşlar bakın şuna indirgenebildi. O zaman aynı şekilde b üzeri sekiz ve c üzeri sekiz de bu forma sahipler. Yani şunu yazıyorum bakın artık. A üzeri sekiz artı b üzeri sekiz artı c üzeri sekiz. Kardeşim hepiniz bu formda yazılacağınızdan aslında dokuz a kare artı dokuz b kare artı dokuz c kare gelecek. Peki eksi on iki a geldiğine göre eksi on iki b ve eksi on iki c'ler de gelecekler. Yani eksi on iki a, eksi on iki b, eksi on iki c. Ve her birinden birer tane dört geleceği için arkadaşlar hem bundan hem bundan hem bundan sonuç olarak artı on iki gelmiş oldu. Bakın kilit bilgiyi aldık. Tamamen arkadaşlar artık ben burayı hesaplayacağım. Çünkü burayı hesaplamak artık benim yukarıda yazdığım formüllerle çok kolay bir hal aldı. Şimdi bir kere şurası ne? dokuz parantezinde köklerin kareleri toplamı. E ben köklerin kareleri toplamını arkadaşlar şu formülleri bilerekten çıkartabilirim hemen. Çok basit. E aynı şekilde şuraya baktığınız zaman bakın şurası eksi on iki parantezinde kökler toplamı yapıyor aslında. Bakın eksi on iki parantezinde a artı b artı c yapıyor. Ki kökler toplamı da biliyorum zaten. Aynı şekilde en sonunda artı on iki var. Şimdi peki köklerin karelerine nasıl ulaşabilirim arkadaşlar? Kareleri toplamına. E tabii ki ben burada a artı b artı c'yi biliyorum zaten. Bakın a artı b artı c nasıl bulunuyordu? Buna, bana diyor ki eksi b bölü a yap. Yani x karenin katsayısını eksi bir ile çarp, x küpün katsayısına böl. Ama burada x karenin katsayısı ne? sıfır. Dolayısıyla ben sıfırı neye bölersem bileyim zaten artık burada sıfır olacak. Yani kökler toplamı sıfır. Şimdi ne yapacağım burada hemen kökler çarpımını da bulabilirim. Köklerin ikili çarpımlarına da bakabilirim. Öncelikle iki tarafın bir karesini alayım arkadaşlar. Bakın alınca a kare artı b kare artı c kare. Bir de her birinin ikili çarpımlarından ikişer tane gelecek. Yani iki a b artı iki a c artı iki b c geldi. Burası sıfır eşit. Şimdi benim aradığım yer burası. E arkadaşlar ben buranın da ne olduğunu biliyorum zaten. Orası da C, e, şuradan bakın C bölü A formülüyle bulunabiliyordu. C neydi? X'in katsayısı. Yani burada eksi iki bölü bir yapmış oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın ben burada şunu da biliyorum. A B artı A C artı B C eşittir eksi iki bölü bir, yani eksi iki. Yani kardeşim şurası dolayısıyla eksi dört yapmış oldu. Ve ben bu eksi dördü pardon şöyle sağ tarafa gönderirsem, yine tabletim zorluk çıkartıyor bana. Karşı tarafa gönderirsem a kare artı b kare artı c kare dört gelmiş oldu. Bitti. O zaman dokuz a kare artı dokuz b kare artı dokuz c kare de otuz altı olmuş olacak. E arkadaşlar zaten kökler toplamında ben sıfır olduğunu biliyordum. Şimdi yazdım. Dolayısıyla burada ne yapabilirim? Pardon. Ha. Eşittir diyorum. dokuz kere dörtten otuz altı. Eksi on iki çarpı sıfır artı on iki. Yani arkadaşlar sonuç olarak cevap kırk sekiz yapmış oldu. Şimdi şöyle üzerini karalayalım. Gelip şıkkımıza işaretleyelim. S S almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Hatta hype'layabilirsiniz de. Son olarak şunu söyleyeyim. Bakın burada kullandığımız yöntemin adı indirgeme. Yani size herhangi bir e, denklem verildiği zaman ben onu daha küçük derecelerde yazmaya çalışıyorum. Böylelikle de hesaplaması daha kolay oluyor. Başka videolarda görüşmek üzere.